Sevgili çocuklar, bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Cumhuriyetimizin sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 101. yıl dönümü. Ve ben bugün koltuğumu geleceğin teminatı, en büyük garantilerimiz olan ve bu bayrağı başarıyla taşıyacağından emin olduğumuz çocuklarımıza bırakmanın gururunu taşıyorum. Ve koltuğumu sevgili öğrencim Alim Yağız Koç'a devrediyorum. Müdürüm buyurun.
Sayın Müdürüm ve değerli öğretmenlerim, böylesine önemli bir günde bu güzel görevi bana verdiğiniz için başta okul müdürü Murat Öztemur'a, sonrasında bütün öğretmenlerime teşekkür etmek istiyorum. 23 Nisan 1920 tarihinde meclisimiz kurulmuş, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramı bizlere armağan edilmiştir. Biz de bu güzel değerleri çok çalışarak bizden sonraki nesillere aktaracağız. Tüm dünya çocuklarının bu güzel bayramını kutluyor, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyorum. Sorularınız varsa alabilirim.
Sayın Müdürüm, bir yılı aşkın süredir eğitimi çocuklarınızdan ayrı online olarak sürdürüyorsunuz. Bu durum sizi ve çocukları nasıl etkiledi?
Öğretim alanında pek bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. Evet, eksik kaldığımız konular var. Bunların en başında da çocuklarımızın sosyalleşmesi geliyor. Ama en önemli olan şey sağlık olduğu için tedbirleri elden bırakmamak gerekiyor.
Çocuklarımız okulları ile ne zaman buluşacaklar?
Dünya genelinde zor günler geçiriyoruz. Ülkemizin aşılanmaya ihtiyacı var. Aşılanma tamamlandıktan sonra yeni bir eğitim öğretim yılıyla çocuklarımızla buluşmayı ümit ediyoruz.
Yeni dönemde okulumuzda yapmayı planladığınız çalışmalar nelerdir?
İlk olarak okulumuzda yaptığı çalışmalardan dolayı müdürümüz Murat Öztemur'a teşekkür etmek istiyorum. Yeni projeler ve çalışmalardan ziyade çocukların mutluluklarının artabileceği, sosyalleşebileceği çalışmaları göz önünde bulundurmak istiyoruz.
Gelecek nesillere ne söylemek istersiniz?
Kendilerine bir hedef belirlesinler, Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı o yoldan daima ilerlemeye devam etsinler. Bu vatanın ve Kurtuluş Savaşı'nın ne zorluklarla kazanıldığını asla ama asla unutmasınlar.
Teşekkürler müdürüm.
Evet, Zeynep İdil kızıma ve Sayın Müdürüm Alim Yağız'a çok çok teşekkür ediyorum. Ve kabul buyururlarsa kendilerine ufak bir hediyem olacak. Kendilerine hediyelerini takdim etmek için buraya almak istiyorum. Alim, müdür olunca müdür kaleminin sana devredilmesi lazım. Ben kalemimi sana devretmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet İdil'cim, yine Atatürk'ün izinde onun en çok sevdiği kitabı seni severek okuyacağına inanıyorum. Evet. Öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Geleceğimizin teminatı sizlersiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz.